Buradan Maçka'ya sabah namazı karanlık karanlık feneri yakardık. Böyle o gördüğün şey var ya o tepe, kıran. Oradan aşağı, orada gördüğün o tepe var ya. Oradan aşağı inerdik, Livera'dan beri inerdik Maçka'ya.
Zevkli oluyordu mu yolculuk?
Zevkli olsun olmasın gideceksin. <laughs> Tabii yani genç olan zaten yük gelir yani işte oradan diyelim kaz, tuz, misir bir şeyler. Bazıları atları var idi, kiraylı götürürdü. Bazısı da sırtıyla götürürdü o dağdan.
Evet.
Gider alırdı 20-30 kilo misir, buğday neyse. Yüklenirdi, gelirdi burada temizlerdi onu. Alır gider teğirmene, oğudurdu onu. Alır gelirdi eve. Yaylaya gönderirse, yayla var idiyse o zamanlar. Yaylasına gönderirdi. Kimi mezarlığına gönderirdi. Kimisi yarısını bırakardı burada külfetiyle yerdi. Gelirken de yük yüklenirdi o dağdan o kadar alıp gelirdin. Ya 5-10 kilo tuz yahut ki misir, buğday neyse. Ama herkes değil, herkesin erkeği yani yüklenmezdi onu o dağdan. Kadınlar götürürdü, bir de atlarla taşıdırdılar. Kira mesela 100 kilosu o zaman 5 lira, 7,5, 2,5 lira. Bir at yükü 100 kilo. Maçka'dan buraya 2,5 liraya kira gelirdi buraya. Kedirdi. Adam kedirdi onu işte böyle 2,5 liraya bırakardı 100 kilo misiri ya arbayı ya buğda. Ama buğda yani. Ofis de o zamanlar ofis ekim veriyordu. Giderdik orada sıraya düzülürdük oradan ekin alırdık bankadan. Eski Urneşke'dir, yeni Yeşiltepe Mahallesi. Burada doğduk, burada büyüdük. 85 yaşındayım, 88 yaşındayım.
Hiç gurbete gitmedin.
Doğum bu, gitmedim olur mu? Zaten buradan gitmişik, geldik, gidiyoruz zaten yarından sonra.
Nasıl tükettin bu hayatı amca ya? 80 küsur yaşlara geldin.
Bu hayatı nasıl tükettik mi? Nefes alıp verirken <laughs> 35-40 yaşlarında çıktık buradan. Bir ara Almanya'ya gittik işte orada hastalandık geldik. Şimdi İzmit'teyiz aşağı yukarı 10-15 senede.
Ha burada yaşamıyorsun.
Yok. Yani burası burada duruyoruz, gidip geliyoruz ama çoluk çocuk ama burada durmayırız.
Yazları burada duruyorsun.
Ya geliyoruz böyle durup gidiyoruz işte.
Peki nasıl burayı nasıl buluyorsun yani?
Burayı Bu Çayırlar Mahallesi iyi.
Bu Çayırlar Mahallesi'ni. Peki niye o zaman burada yaşamıyoruz, hayatımızı burada sürdürmüyoruz?
Buradaki hayat varlıkla olur.
Varlığı dışarıdan götürürsen buraya hayat burada kıyak. Ama dışarıki varlığı buraya götürmesen burada hayat yok. <laughs>
Yani burada para yok diyorsun. Burada sadece yiyeceksin.
Yok yok. Parayı götürürsün buraya, yersen rahat edersin. Yoksa başka yok.
Evet.
<laughs>
Tabii şimdi eskiden insanlar çok çekmişti böyle. Yokluk vardı, kıtlık vardı.
Çok çok.
İşte yiyecek bir şey bulamıyorduk.
Eskiden. Ha bu tarlaları görüyor musun? Burada kazardık, ederdik işte bir şeyler. Sığır yiyeceği, insan yiyeceği bu tarladan çıkardı mesela. Yokluk işte görüyorsun ha bu tarlayı. Bu tarlayı kazırdık, ederdik. Bazılarının yeterdi.
Evet.
Yani bazılarının ekini yederdi kendisine, bazılarının ha dağdan arkaya görüyorsun orayı. <laughs> Oradan gider yüklenir gelirdik buraya.
Evet.
Temizlerdik misiri, oğudurduk onu değirmende yerdik.
Tabii şu anda çimen olan yer tarlaydı değil mi?
Burası mı?
Evet.
Bura tarlaydı.
Şimdi bütün tarlalar hep çayır oldu, orman oldu.
Ya, çayır oldu, orman oldu işte. Görüyorsun. Bura tarlaydı. O aşağısı. Orası da o kenarı olan mezarlıktır. O zamanlar yokluk tarlası olan kazar yerdi, olmayan avutağdan beri gider taşır yerdi. Avutağı görüyorsun.
Evet.
Oradan gider yüklenirdik, gelirdik buraya teorimene temizlerdik misiri. Teorimene ovuturduk onu, ondan sonra çelip çocukla yerdik.
Ama ne yediniz? Sadece mısır mı yediniz?
Aşağı yukarı misir o zaman tabii. Orada da olurdu ama sonradan yani bankadan alıyorduk yani şey ofis veriyordu buğda.
Diyelim sabah kahvaltısında ne yiyordunuz amca?
Sabah kahvaltısında peynir, yağ tavaya koy, eridir. Tavaya korsun onu, ondan sonra biraz su döküyorsun oraya, korsun onu masaya. Başlasın yemeğe.
Tam da her sabah peynir mi yiyordunuz?
Ya her sabah değil. Aşağı yukarı öyle, her sabah yemeği o, sabah kahvaltı. Peynir olur, kuymak olur. Kuymağı biliyor musun? <laughs> Ondan sonra işte öyle.
Niye reçel, bal, helva, kaşar, salam, ne bileyim yumurta.
Recel bal şimdi. O zamanlar yok. Herkeste yoktu. Yani burada bu benim kaynadamda var idi, bir de bunlarda bir iki tane kavram var idi. Cemal bilmez ufaktı. Bal için yani.
Herkesin de evinde aşağı yukarı şey var idi, pedek kavran. Ne için biliyor musun? Maçkadan alırdık şey arba, buğda, ovudurduk onu, kavurdurduk onu yani şey tavada, şey diye, saçta. Gider maçka şey teğirmende ovudurduk onu. Gelirdik, yapardık, haşlardık onu şeyle, suyu kaynatırdık. Şöyle şey yapardık onu, kaşıkla karıştırırdık onu güzel. Ama yarıya pişmiş oluyordu yani sahan, tavanın üstünde.
Evet.
Tavan değil, saç. Ondan sonra ovudurduk onu işte. Yapardık, suyu kaynatırdık. Sahanın içine biraz kavut derdik ona. O kavuttan koyduk. Ondan sonra o kavutu biraz da haşlı suyla beraber tuzlu, biraz da tuz koyduk onu. Tuzsuz olmasın <laughs> diye. Ondan sonra efendi yağla beraber eritip yağın içine biraz su koyduk işte. Ondan sonra şerbet gibi dökerdük şeyin içine, kavudun içine, kaşıkla yerdik. Bir tavanın içinde ha.
Tabi o zaman elektrik yok, buzdolabı yok, çamaşır makinesi yok, hiçbir makine yok.
O zamanlar mı? Yok, duyma bile duymadık <laughs> o zamanlar. Ulan ha şimdi çıktı burada o 20-30 sene evvel. Daha evvel nerede? Buzdolabı, buzdolabı. Öyle.
Düğünler nasıl olurdu o zamanlar?
Ha, düğünler işte bildiğin gibi.
Yani köy düğünleri olurdu o zaman.
Şimdi nasıl? Ha.
Köy düğünleri olurdu.
Köy düğünleri işte şimdi sen biliyorsun işte. Ha şimdi nasıl oluyorsa o şekilde yani davul zurna,
Ama şimdi hep düğün salonunda ne oluyorlar?
kemence.
İşte
Ha şimdi başka. Ama buralarda köylerde olur diye.
nasıl olurdu köylerde mesela?
Ya mesela diyelim başına davet gönderirdik işte düğün var falancının. Mesela bu mahallede diye. Veyahut ki orası davet ederdi mesela düğüne. Giderdin oraya işte kemence vesaire bir şeyler işte. Öyle giderdi.
Ama köyde olur değil mi? Mesela kız almalar orada böyle atla gelirlerdi falan.
Atlarla gelirdi. Ekseri yani bu diyelim yerli kısmı yani bu o şeyi yapardı. Biz sonradan biz de öyle atla matla öyle bir düğün yapmazdık cemaat.
Ama neyle gelirdi gelin köye?
Ha.
Köye neyle gelirdi gelin?
Köye mi?
He, yani gelini aldın.
Ya köye mesela bu mahalleden diyelim yahut git az uzak yerden işte.
Öyle alırdık mesela.
Yani yakın olduğu için atla gelmezdi yani.
Ya atla adet olarak oluyordu.
Ha.
Kelini bindirirdiler ada. Biz yok. Bizim o evvel. O zamanlar öyle bir şey yoktu. Düğün meseleleri, atlar matlar sıradan.
Senin yengen nereli?
Yenge buralı.
Aynı köyden evlendin.
Aynı köyde. Bu zamanlar değiştiği şu. Aha kapıya kadar her şey geliyor. Susuzluk şöyle yani dağ burası. Aslında verim de yok yani. Şimdi burada verim de yok. Bu tarlada, bu tarlaydı. Ha bu gördüğün ha burası hepsi tarlaydı yani. Burada misir vesaire burada yapardık yani. Bu misir tükenirdi diyelim mi? Gidiyorduk Maçka'dan o dağdan yüklenir gelirdik. Adi olan atla götürürdü. Olmayan atla kira verirdi, götürdürdü. Kira veremeyen fakir kendi yüküyle sırtına atardı 20-30 kilo gelirdi. Buraya, burada temizlerdi onu, götürür terimene oğudur alıp ondan sonra çoluk çocuğunu yaylaya mezreliğe gönderirdi. Öyle yaşardık o zamanlar. Şimdi kapıya kadar her şey geliyor. <laughs> Şükürsüzlük bak bak şimdi.
Sen diyorsun ki bereket yok diyorsun ama bak o zamanlar köyler doluydu. Yine o tarladan çıkan mahsul onlara yetiyordu. Şimdi insanlar azaldı ama diyoruz ki bereket yok. Yani insanlar azaldı. İnsanlar çalışmıyor artık, üretmiyorlar.
Bereket aha işte bu tarla kaldı. Burada bereket burada olur diyor.
Yani yaparsan bereket olur.
Bıraktık onu baksana koca ağaçlar oldu burada. Yıktık onları. Aşağı yukarı 30-40 sene oldu biz mesela bu tarlayı bıraktık. Dışarıda yok. Yani İstanbul'da, İzmit'te. Kimi Adapazarı, İstanbul. Hep dağılmış gitmiş herkes. Pişmanlık ibadetten başka yapmadığı, ibadetten başka pişmanlığımız, yani ibadetten başka pişmanlık olur yapmadığımız. Anladın mı? Tersini anlatmayalım.
Evet. Yani ibadet yapmadığım günler için pişmanım diyorsun.
Ya. Soracaklar onu bize. Namaz kılan insan namaza da başladı mı kaza ettiğini de kılması lazım. Mesela şimdi ben şimdiye kadar hiç namaz kılmadım. Misal yani. Tövbe ettim, başladım. 3 gün içerisinde ölsem şehit olurum. Şehit gibi sevabım var.
O yüzden gençlere diyoruz ki namaza başlıyoruz ve kaza namazlarını kılıyoruz.
Ya. Kaza namazını kılmaya başlayan gençler olsun, yaşlılar olsun yani. Şimdiye kadar kılmadı da bugün tövbe etti, başladı. Bir gün sonra 3 gün içerisinde ölse o adam şehit mertebesine de kavuşuyor yani. Çünkü döndü.
Gidiyoruz.
Pişmanlık var ya, bu pişmanlık büyük ticarettir.
Çaylar köyünden ne olsa da Çayırlar Köyü daha güzel olur. Yani bu köyde ne olmasını istersin? Çok güzel bir köy var burada.
Burada işte ne olursun herkesin mali mulki, bahçesi vesairesi mutluluğu bu. Getireceksin çarşıdan yiyeceğim burada. Ha burada bir şey olur mu şimdi? <laughs> Yok, getireceksin yiyeceksin. Ne olur işte ha, kesersin ot, sığırın var ise ona yedirirsin onu. Ya sığırın var ise verirsin onu. Bura tarlaydı. Verirsin onu buraya, otlatırsın onu.
Ama Çaylar Köyü'nde mesela çok değerli insanlar var, iş adamları var. Mesela onların buraya yatırım yapmasını ister misin? Murat Beyazyüz abimiz var.
He.
Caminizi çok güzel yaptı mesela.
Evet.
Yani onun gibi iş adamları buraya yatırım yapsa, tesis yapsa güzel olmaz mı?
Allah razı olsun. Memnun kalırım. Dua da ederiz her daima. Çünkü hizmet var ya, hizmet yapanın önü daima göğsü açıktır. Hizmet yapmayanın her rizki bile kapalı. Varlığını silgemeyeceksin. Bu var bana yeter de o degilere hizmet yapmayayım dersen namkörlük yaparsın. Çünkü o varlığı sana Allah verdi. Fırsatı verdi sana, buldun onu. O fırsatı sadece kendine harcama. Etrafını da kolla.
Evet, iş adamlarımıza sesleniyoruz. Yatırım yapsınlar, Allah rızası için yapsınlar.
Ya Allah rızası için fakirlere de yardım etsinler.
Evet.
Fakirlere hizmet olması için Allah razı olsun dışarıdaki gurbetçilerimiz yardımcı oldular yani. Sadece burası değil, her köy. Gurbetçileri köylerine herkes yardım etti. Allah razı olsun onlardan. Kanı kanı da ellerine rahmet olsun. Ne demek yani? Bu cami milletin parasıyla oldu yani. Bir kişinin, iki kişinin değil. Bir kuruş veren herkesin duasında herkesten pay alıyor. 1 lira da veren pay alıyor, 1 lira da veren pay alıyor. Çünkü hoca dua yapıyor. Buraya kim yardım ettiyse zerre miktarı kadar ölülerine rahmet olsun dedi mi herkes alıyor buradan.
Evet.
Yani ben az verdim de <laughs> öteki çok verdi diye yok öyle bir şey. Allah'ın hazinesi boldur.
Evet.
Zerre miktarı kadar yardımı olanların ölülerine rahmet olsun dua edildi mi yeter.